Recording.
Herkese merhaba. Yarışmamızın ikinci bölümündeyiz. Geçen bölümü izlemişseniz e, bu rövanşın geleceğini biliyordunuz zaten. Takımım burada hazır. Gökhan'ın takımı burada hazır. Peki ne yapacağız? E, önce mekikle başlıyoruz. otuzar tane mekik var burada. Ondan sonra squat yapacağız vücut ağırlığıyla. E, otuz tane squat değil mi? otuz tane squat mümkün olduğunca hızlı. Ondan sonra da e, dips barında bu bar- yarışmayı bitireceğiz. Gökhan'ı evine yenilmiş bir kahraman olarak bir bir olmak üzere yollayacağım. Amacım budur.
Çok özledim. Yenilmeyi çok özledim.
<laughs> Okey, o zaman sana tattıralım bunu.
Umuyorum. Hadi bakalım.
Takımlar hazır, yerlerini aldı bile, hemen başlıyoruz. Okey.
You wanna hold her ankles?
Ya, okey.
Okay.
Biz onlara bacaklarını tutarak yardımcı olacağız. Okey. Son. üç, üç, iki, bir, go.
iki, bir, başla. bir, iki, üç, makine.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, last one, go, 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 go.
beş, altı, yedi, on. Nice. on altı, ten more, come on. bir, dört, altı, one more, on, go.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, otuz.
bir, altı, yedi, dokuz, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Come on!
Bunu her gün yapabilirim. on altı, on yedi. Gökhan her gün yenebilirim. bir, iki, üç, dört, beş, gördüğünüz gibi altı, yedi, sekiz, dokuz, on, ben devam edeceğim. bir, iki. <laughs> Evet.
Ah, I can freaking try.
Ben size dedim. Ben bir gün intikamımı alacağım bu adamdan, bu adamı yeneceğim dedim ve o gün bugündür. Gökhan. Yendik.
Dengeyi bulamadım ya.
First.
Dengeyi bulamadım ya.
Güzelce Biraz hadi.
Volkan inanamıyor gözüm.
Awesome, really good. Bu takım, bu takım net bir şekilde ezdi ve yok etti bu takımı.
Ya bırak şimdi ya. Bırak şimdi ya.
Daha iyi bir takım varsa bizim karşımıza çıkacak, gelsin. Gökhan'cığım, üzgünüm.
Bravo, bravo. Güzel. Hak ettiniz, kazandınız. Tebrik ediyorum.
Üzgünüm ama çok memnunum.
Güzel.
Sonunda seni yendim.
Güzel.
<laughs> Ceylan tebrikler.
Güzel.
Senin için yaptık bunu.
Sağ olun.
Evet, congrats.
Congratulations.
Congrats.
Özgür. Bunun gibi fikirleriniz varsa Gökhan'la benim ve takımlarımızın karşı karşıya gelip ne yapabileceği hakkında bize yollayın. Biz de onlara göre yarışmaları ayarlayıp videomuzu çekelim. Son söz?
Evet, güzel. Son söz artık bir şey demek istemiyorum. Bir an önce kapatalım şunu istiyorum.
<laughs> Bir düşünelim o zaman.
Yayınlamasak olur mu? Yayınlayacak mıyız illa? Tamam peki.
Okey. Herkese iyi sporlar.
Hadi herkese sporlar.